Evet, herkese selam arkadaşlar. Şimdi bir bench press'te ısınma için bir video paylaşacağım bugün. Bench press ısınması derken aslında yani çok farklı yönlerle ısınmalar yapılabilir tabii. Aktivasyon eksikliği varsa göğüs kasını iyi hissedemeyen kişiler için başka videolarda Mind Muscle Connection falan gibi başka şeyler anlatmıştım aslında. Onunla alakalı da video çekebiliriz ama şu an bakış açısı olarak omuz eklemini stabil tutmayı sağlayacak olan ısınma nasıl olabilire biraz değineceğiz. Bench press'in pozisyonunda çünkü belini biraz böyle kavisini arttıracak şekilde tutup omuzlarını aşağıda ve geride tutmak isteyeceksin. Dolayısıyla ona uygun arkayı da ısıtmak gerekiyor olacak. Yani sırtındaki kasları, omuzlarını aşağıda geride tutacak, belini o pozisyona getirecek kasları. O bakış açısıyla bir ısınma yaptıracağım. Ama dediğim gibi farklı bakış açılarıyla da ısınmalar yapılabilir. Herkese özgü olmalı bana sorarsanız zaten. Isınma kendi eksikliklerine yönelik olmalı yani. Omuzlarını örnek veriyorum. Round shoulder dediğimiz öne yuvarlanmış omuzları olan birisi için bu ısınmaya dahil edeceğim başka şeyler de mutlaka olacaktır. Ben genel popülasyon için omuz eklemini, humerus'u yani üst kol kemiğini omuz yuvasında tutmanı sağlayacak, doğru bench press pozisyonunda eklemini stabil tutmayı sağlayacak olan bir ısınma paylaşacağım şimdi sizle. İlk hareket bir direnç bandıyla veya kabloda yapılabilir böyle. Kabloyla bu hiza, pardon, direnç bandını da bu hizaya takarak yapabilirsiniz. Biraz açılacağız böyle ve gövdemi biraz lateral fleksiyon denir böyle. Gövdemi aşağıya doğru ve çapraza doğru hareket ettirerek aynı anda kolumla high row dediğimiz şu açıdan bir çekiş yapıyor olacağım. Bench press'in aslında negatifi dediğimiz egzantrik porsiyonu, yani şu aşağı indirdiğim kısmını da omuzumu stabil tutacak şekilde arkadaki kasları ısınmasını sağlayacak olan bir hareket olacak bu. Biraz çaprazdan belki görüntülemek isteyebiliriz bunu. Ben şöyle göstereyim. Yani hem bir high row hem de çapraza doğru bir aslında yana doğru pozisyonlanma böyle. Bench press'te doğru pozisyon almamı sağlayacak olan şey. Isınmayla, aktivasyonla antrenmanı karıştırmamak gerekiyor. Onu da unutmayalım. Yani nedir? Kası yormak değil amaç. Oraya uyarı vermek, sinirsel iletiyi arttırmak. Tamam. Omuzu aşağıda tutmaya odaklanalım. Yani şöyle filan pozisyonlarda yapmayalım bu hareketi. Şimdi ikinci hareketimiz de dumbbell'la bench press yapacağız düz sehpada. Açı olarak aynı açıyı kullanmak mantıklı. Bir. İkincisi neden dumbbell derseniz dumbbell da stabil tutmaya çalışacak çünkü eklemlerim. Yine stabilizasyonu hatırlatmış olacağım eklemlerime. Yani eklemi stabil tutmaya yönelik ısınma derken kastettiğimiz şey bu.
Normalde bench press için ısınmaya başlayacağım ağırlığın da yarısıyla dumbbell'la ısınmaya başlayacağım. Yani 120 kiloyla 3-4 tekrar yapacaksam 60 kilonun da yarısıyla ısınmaya başlayıp ikinci ve üçüncü sette artıra artıra o 60 kilonun yarısına ulaşacağım toplamda. Göreceksiniz zaten. Sonra da oradan devam edeceğim bench press yapmaya. Yine pozisyonumu bench press'teki gibi yapmak durumundayım. Ayak bileklerim dizimin hemen altında, biraz gerisinde. Belimin pozisyonunu ayarlamaya çalışıyorum. Omuzlarımı aşağıda ve geride tutuyorum. Bu. Işıklar da yani adam öldürür ha. Gözüme giriyor. Tekrar sayısı olarak böyle 6 ile 10 tekrar arası gayet yeterli olacaktır. Her iki taraf için de. İkinci sette ağırlığı biraz arttırdım. İlk sette yaptığımdan bir tık daha ağır oldu ama kasımı yormak değil amaç. Onu unutmayalım. Şimdi tekrar dumbbell press'e geçiyoruz. Bir set onu, bir set onu yapıyoruz. Şimdi pozisyon almayla da alakalı barla çalışmaya başladığımızda gösteririm onu. Biraz daha tekniğiyle alakalı yani. Ağırlığı ikinci sette biraz daha arttırmış oldum. Üçüncü sette biraz daha arttıracağım. İki hareket için de geçerli. 3 set ağırlık arttıra arttıra. Ne oluyor? Biraz daha kas fibrili devreye sokması gerektiğini anlatıyorum sinir sistemime. Şimdi bu hareketleri yaparken dirseğimi aşağıya doğru hareket ettiriyormuşum gibi düşünüyorum. Yani bir şeyi tuttuğumuzda onu çekmeye odaklanıyoruz. Daha çok kolumuzu kullanıyoruz. Ama beynimi aktif, hani biraz daha şey yönetmesini istiyorum. Hangi kasımla hareketi yaptığımı biraz daha aşağıya doğru ve kendi karnıma doğru bir hareket yaparsam tam isteyeceğim yeri aktif ediyor olacağım aslında. Bayağı çektim.
Böyle bam diye atıyorum. İkinci hareket olarak da herhangi bir seated row cable'la yaparsak, isterseniz terabantla da yapabilirsiniz. Böyle biraz daha göğsümün altı, karnımın hizasından çekeceğim böyle. İki kolu aynı anda yaparak böyle iki sette böyle bir ısınma. Biraz romboidler de, hani az önce latleri ısıtmış olduk. Şimdi kürek kemikleri birbirine yaklaştıracak olan kasları da böyle biraz. Neden? Çünkü omuzları aşağıda tutmak için latleri ve lower trapezimi kullanacağım. Geride tutmak için de biraz daha middle trapezle romboidleri kullanmak isteyeceğim. Bu harekette biraz hepsini birden ısıtmamı sağlayacak olan hareket. Ama bunu yaparken omuzuma bakın. Şöyle şeyler istemiyorum. Aşağıda ve geriye doğru hareketlenmesini istiyorum. Kürek kemikleri birbirine yaklaşsın. Çünkü bench press'te ihtiyacım olacak o stabilizasyona. O kasları uyarmış oluyorum. Ama yormuyorum. Uyarmış oluyorum. Evet, şimdi bench press için uygun pozisyon aşağıdan başlayacak. Öyle bacak bacak üstüne atmalar, ayağı havada tutmalar, bunlar yok. Ayak bileği dizin biraz gerisinde olsun isteyeceğim. Topuğun yere değmese de olur ama ayağın yere temas etsin. Beline baktığında belindeki kavisi sağlamanı istiyoruz. Yani yere ne? Bench'e temas etmeyecek, böyle şu kadar bir boşluk olsun isteyeceğiz böyle belde. Kürek kemiklerini arkada birleştiriyorsun. Omuzları da aşağıda tutuyorsun. Zaten bu kasları ısıttık. İşte amacımız oydu. Bir yandan da stabilizasyonu sağladık dumbbell'larla. Şimdi daha stabil bir şekilde omuzumuzu zorlamadan bench press yapmamızı sağlayacak bunlar. İnşallah. Barı aldıktan sonra biraz bu tarafa gel istersen. Şöyle barı büker gibi dirseklerimi şöyle yaparsam bu stabilizasyonları biraz daha sağlayacak şey olacak bu. Bu da barla ilk ısınma setim. Şimdi kuvvet için çalışırken, hipertrofi için konuşmuyorum ama kuvvet için çalışırken antrenmanda yapmak istediğin tekrar sayısı neyse ısınmalarda da onu kullan. Yorma fazla kası, gerek yok ama o tekrar sayısının süresine alışsın sinir sistemin, beynin diyelim. <laughs> Biraz daha arttıralım. Bu ilk ısınma setimdi.
O nefes önemli. Öyle. Yani burada konuşulması gereken tabii bir sürü şey var. Ne genişlikte tutacaksın gibi şeyler de var. Ondan sonra kimisi böyle dirseğini çok fazla vücuduna yakın tutarak yapıyor. Kimisi fazla açık yapıyor. Bir kere ne kadar açık o kadar göğsün daha çok çalışıyor. Ama bunun bir sınırı olmalı. Çok açık tuttuğumda da omuzumu zorlama ihtimalim var. Şimdi çok kapalı tutanlar genelde omuz ve trisepsi baskın olanlar oralardan daha çok kuvvet almaya çalışıyor. Hareketleri yaparken düz bir yol çizmesini istersin barın. O yüzden böyle C şeklinde buraya kaldırıp buraya indirmek gibi bir şeydense omuzu trisepsi baskın kullanmak, kocaman göğüs kasın amacında göğsünü kuvvetlendirmekse biraz daha şu 45'ten evet biraz daha yakın olabilir. Şundansa şuradan biraz daha aşağıda. O pozisyonu koruyarak yapmak biraz daha verimli olacaktır. Bütün bu omuz stabilizasyonunu bu ısınmayla sağlamış oluyoruz. Evet. Şimdi bazı arkadaşlar tabii kaç kilo kaldırdığımla ilgileniyor olabilir. Bence o sizi ilgilendirmez. Burada anlattığım şeylere bakın siz. Yani belki hafif çalışıyorum kardeşim, ne var yani? Ya da kuvvetim bu kadar şu anda. <clears throat> Evet. Evet, şimdi hani hedeflediğin tekrar sayısı kaç tekrarsa, işte kaç set yapmak istiyorsan artık o senin antrenman programına ait bir durum. O ağırlıkla işte devam edeceksin. Ne yapacaksan artık hani orada iki set ısınma yetti mesela çift kol çektiğim seated row'da. Bu dediğim gibi omuzu stabil tutmak, aşağıda geride tutmak için gereken kasları ısıtarak bir yandan, bir yandan da omuzları stabil tutmak için ve daha çok eklem açıklığı sağlayan dumbbell'larla ısınmış olduk. Göğüs kasını aktif etmek için. Ama dediğim gibi farklı kişiler için farklı amaçlarla başka ısınmalarda yapılmalı. Ha, bu arada en başa torakal mobilite için Cat and camel, cat and cow neyse işte orada hangisi cat hangisi cow'sa yani bence cat and cat hareketin adı da neyse. Kedi ikisini de yapıyor çünkü. O tip bir hareket yapılabilir. Ondan sonra işte belki foam roller'a yatıp torakal mobilite egzersizleri de yapılabilir. Bir de torakal rotasyon ısınmaları yapılabilir. Torakal bölgeyi de hazırlamak için. Öyle de tavsiyede bulunabilirim. Onun dışında diğerleri aktivasyon. Nereyi daha aktif etmek istiyorsan o şekilde devam edilebilir yani. Teşekkürler.